Merhaba arkadaşlar, selamlar, saygılar, sevgiler. Bugün de baklavamızı yükledik. E, iki yüz on kilometre, iki yüz yirmi kilometre yolumuz var. İlk müşterim yüz otuz kilometrede, ondan sonra doksan kilometre daha gideceğiz. Ali Güloğlu Baklavası YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de müşterilerimize baklavalarını vermeye, siparişlerini yerine iletmek için yola çıktık. Bugün hava düne göre e, bayağı bir e, serin ve bulanık.
Hız sınırını geçtiniz.
Neredeyse yağacak, yağacağım diyor o şekil. Ama biz e, müşterimize yağmur da olsa, kar da olsa, ölüm olmadıkça inşallah yetiştirmeye, ya, mallarını yerine iade edeceğiz inşallah. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Saygılarımla, sevgilerimle arkadaşlar. Görüşmek üzere. Yeni başladık. Devam edeceğiz inşallah. Bu taraflara yağmaya başlamış. Yollar ıslak. Yolumuz uzun ve geniş. Sağ selamet yola çıktık. Müşterilerimize doğru adım adım ilerliyoruz.
Evet, yollarımız geniş ve sakin. Bugün şu ana fazla bir e, kuyruk ve şitav yok. Yollar boş. Burası dört numaralı otoban. Beklenen yağmur geldi. İnce ince çiselemeye başladı. Bugün ne olur bilmem. Bu tarafta baya baya bu Zavaland tarafı yağışlı olacağı söyleniyor bugün. Biz de o tarafa doğru gidiyoruz ama yağış da başladı. Ünlü ozanımız, saygıdeğer rahmetli Aşık Veysel'in dediği gibi büyük ozanımız uzun ince bir yolda gidiyorum gece gündüz. Biz de yağmurda, yağışta gece gündüz gidiyoruz bakalım. Giderken gündüz, gelirken gece olacak. on bir, on buçuk, on bir gibi inşallah döneriz. Görüyorsunuz.
Sınırını geçtiniz.
Karşı taraf bayağı kalabalık ama bu taraf açık yol. Aynen yolumuza devam ediyoruz. Ve içeride de arılar dolaşıyor. Arılar bana arkadaşlık ediyorlar.
Bas oğlum yağmurlu havada bas. Cehenneme şey karpuz yetiştireceğim. Evet, yağmur yağmaya devam ediyor. Git git hızlanıyor. Evet. Ver Allah'ım ver bir sulu yağmur. Güzel. Ne güzel yağıyor maşallah maşallah. Maalesef yollar duman atıyor vallahi. İnce ince yağıyor. Oo, köprüden rüzgar vurdu. Böyle açık alanda yüksek köprüler böyle e, süratli de olursan ister istemez farkında olmuyorsun. Birden köprü olduğunu bile farkına varmıyorsun. Bir vuruyor rüzgar ta sağdan sola geçiyor. Eğer bu sağdan esiyorsa rüzgar. Otoban kenarında sağdan vuruyor zaten. Solu pek şey olmaz. Sağdan gittiğinden çok tehlikeli oluyor. Bir ara benim öteki büyük Sprinter Mercedes hep aynı bu uzun köprüde fark etmeden bir daldım. Allah'tan araba yoktu. Sağ, sağ şeritten ta orta şeride geçtim anasını satayım ya. O kadar korktum ama araba olaydı büyük bir felaket olacaktı. Araba yoktu. O yüzden başıma geldi. O yüzden köprülerden geçerken devam Dikkat edelim. Çünkü az da rüzgar olsa yüksek köprülerden geçerken orada haddinden fazla rüzgar olabiliyor. Evet, ilk yüz kırk kilometre sonra bir ilk müşterimize geldik. Görüyorsunuz. Jamaica Grill Pizza Restoran. Evet. Birinci durağımıza geldik. Bir çay kahve içelim bir. Baklavamızı da verelim. Çıkalım.
Ali abi baklavalarımızı çok memnunuz gerçekten.
Evet arkadaşlar, geldik şimdi e, J K'da restoran İmbis'e çayımızı içelim. Çaylar bakın hazır.
Afiyet olsun, hoş geldiniz abi.
Çaylarımız hazır.
Taze lahmacun var bak.
İçelim. Ondan sonra muhabbetimizi yapalım biraz. Evet, ne var ne yapıyorsunuz?
Sevindik gerçekten abi.
Ne yapıyorsunuz koçum?
İyi, hoş geldin. Bak lahmacunlara bak Ali abi, maşallah maşallah, sıcak sıcak, bak bak bak.
Bak, güzel güzel.
Kebap kebap, ciğer ciğer.
E, Emmoğlu ne yapıyor?
Vallahi oğlum iyidir, durumu iyidir şükür. Sağlık günü yanına gittim. Sen aradım iyidir.
Arkadaşlar buraya bizi e, Jamaica İmbis'e geldik.
Memnun abi.
İmbis restoran.
O canlı mı şimdi?
Dışarıya çok e, şey yapan bir yer.
YouTube'a çek.
Burada da çayımızı içelim.
Evet.
Güzelce biraz muhabbet. Bu da İbo kardeşimiz, buranın baş, baş ustası.
Teşekkür ederim Ali abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk koçum.
Sağ olasın kardeşim, eyvallah.
Ali abi hoş geldin.
Sevindim.
Öyle e, devam ediyoruz.
İyi. Ali abi sana şu anda lahmacun yapıyor mu? Bak. Yeni çıktı fırında.
Yap güzel bir şöyle
Tamam, salatalı yapıyorsun etli.
e, sal-, salata az bir şey, az bir döner koy.
Tamam. Az bir şey de limonlu falan her şey yap.
Limonlu güzel bir şey şöyle çayımızı içerken
Tamam abi.
E, e, Emmoğlu ne yapıyor?
Vallahi iyidir, şükür iyidir. Bugün sabah yanındaydı.
İşte Emmoğlu'nun da bir, bir iki siparişi var, oraya da uğrayacağız.
Oraya da gideceğim.
Selamımızı götürürüz.
Selamı selam söylersin. E, yollar nasıldır? İyi mi?
Valla yollar berbat bugün. Dün çok iyiydi.
Ama soğuk ha?
Hem serin hem de yağmur çisleniyor.
Evet.
Kayagan yollar.
Evet.
Köprü üstleri tüm şey böyle çok rüzgarlı.
Buzlu. Hı?
Çarpıyor arabaya. Yüksek arabalar çok zor.
Evet.
O yüzden de tedbirli olarak yüz kırk kilometre yavaş yavaş bir buçuk saatte falan geldik.
Ya yavaş yavaş. Zevk olmazdı değil mi? Zevk olur. Şimdi torun nereye?
Buradan da Besler'e, Besler'den Nisan, Nisan'dan Marburg, Marburg'dan Grad'ım var.
Evet, evet. Evet.
Ondan sonra Köln'e doğru yol.
E, kaçta bitiyorsun?
Ya işte benim işim yok. Hep müşterilerle muhabbet edeyim.
Ha öyle mi abi?
Böyle vardığım yerde çayımı içiyorum. Aç olursam karnımızı doyuruyoruz.
Sağ ol.
Ondan sonra yolumuza devam. O saat on mu olur, on bir mi olur bakacağız.
Ali abi hafif döner dedin.
Abi bir soğan koy, çoban salatası. Başka bir şeye gerek yok.
Başka şey. Sos?
Acı sos varsa acı sos yap.
Tamam. Yoğurt mu bir şey istemiyorsun değil mi?
Yok, hiçbir şeye gerek yok abi. Döner yemeği bilmeyenler, her şey şunu on iki çeşit bir şey var.
Aynen.
Hepsinden koy, olmaz. Arkadaş böyle hafif döner güzel bir yerde. Az bir döner koysun, biraz böyle e, soğan koysun. Çoban salatası bitti.
Aynen aynen. Çok doğru.
Öyle yok.
Abi.
Seninle küs mü geç konuşmuyorum koçum ya.
Yo sen YouTube'a çekiyorsun.
He?
Sen YouTube'a çekiyorsun ya. Dedim sen konuş.
Gide, gideceğiz, oraya da gideceğiz.
Ama oğlum da bize çek orada. Buyurun Ali abi. Hemen bir tabak veriyorum hemen.
Ay be şuna bak. Bakın arkadaşlar, buranın böyle e, gevrek gevrek taze taze şeyi çok güzeldir.
Buyur Ali abi.
Şöyle bismillah.
Afiyet olsun Ali abi. Ne yedin?
Hmm. Gerçekten çok süper. Devamlı geldiğimiz zaten kahvaltı yapmış olacağız. Geliyorum burada. Kahvaltı olmuş. Güzel de şey yapıştırıyorum. Yolumuza devam ediyoruz. Daha gidecek yerlerimiz var. Görüşürüz arkadaşlar. Ben biraz muhabbet edeyim bizim arkadaşlarla.
Sağ olasın.
Evet arkadaşlar, bir Marketimize daha geldik. Marketimize daha geldik. Şimdi parkımızı yapalım. Evet.
Fester Blitzer, Ampelblitzer.
Bu, bu marketimizin de e, tatlılarını verdik. Biraz muhabbet edelim dedik. Patronları yokmuş. Verdik, çıktık. Şimdi Gießen'e doğru Wetzlar'dan çıkıyorum. Gießen'e doğru yola döneceğiz. Oradan falan müşterilerimizin mallarını vereceğiz. Marburg'a geçeceğiz. Marburg'dan Gladenbach. Oradan Köln'e doğru yolumuza devam edeceğiz. Daha epey bir yerlerimiz var.
Einfahrtskontrolle.
Evet, şimdi otobanımıza çıkacağız. beş beş dört yüz seksen bire. Merhaba arkadaşlar. Ee, burası e, e, güzel bir e, e, şey ev, ev yemekleri yapıyorlar. Burası Turgut Market Gießen'in yanında. Yani çok leziz, gerçekten çok leziz bir e, şey, yemekleri var. Görüyorsunuz kendi e, bey ve e, hanımefendi e, bunlar kendileri yapıyor. E, Turgut Market'in yanındalar. Gerçekten çok lezzetli bir e, e, yiyecekler. Tam evde yapılan, ağzınıza layık. Görüyorsunuz.
Bunu e, yapan iki çift, e, bir bayan bir e, beyi ile beraber yapıyorlar.
Kuzenleriz.
Gerçekten çok leziz arabada. Her perşembe, pazartesi ve perşembe Turgut Market Gießen'deler.
Kuzenleriz. Pazartesi, perşembe günü.
Arabalarıyla yani gerçekten hoş e, bir şey yapıyorlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim Ali Güloğlu baklavası olarak.
Allah razı olsun abi. Teşekkür ederiz.
Görüşürüz. İyi akşamlar. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar, Ali Güloğlu YouTube kanalına hoş geldiniz. Şu anda Turgut Gießen Market'e tatlılarımızı bıraktık. Taze taze siparişlerini yerine ulaştırabildik. Hava serin de olsa. Ve gereken neyse dedikleri yerine getirdik. E, şu anda gerçekten e, taze günlük sipariş neyse e, ona göre getiriyoruz, vitrinlere döşüyoruz. Arkadaşların, e, bizim müşterilerin e, ağzına layık e, böyle e, damak zevkine göre yapılan baklavalarımız gerçekten e, bu lezzetler burada çok satılıyor, gidiyor. Müşterilerimiz de isterse biz onlardan getiriyoruz.
Seyit Fatih de burada.
O regallarımıza döşüyoruz. Bitiyor bu, temizleniyor. Bittiği an hemen iki gün, üç gün neyse, dört gün, bir gün gidişe bağlı. Gereken neyse yapıyoruz. Görevimizi yerine getiriyoruz. Biz de Turgut Market'e teşekkür ediyoruz. Eyvallah diyoruz. Ve buradan çıkıyoruz. Doğru Marburg Turgut Market'e gidiyoruz. Teşekkürler. Birazdan görüşmek üzere arkadaşlar. Evet. <clears throat> Evet arkadaşlar. Gießen'i hallettik. Gießen'den, marketimizden, müşterilerimizden çıktık. Akşam oldu. Dışarı karanlıktı. Saat beşi geçiyor. Şimdi buradan Marburg'a gidiyoruz. Marburg'da müşterilerimi Turgut Market'e uğrayacağım. Oradan biraz muhabbet, bir video size oradan göndereceğim. Bugünkü videoyu tamamlamış olacağız. Akşam saat on bir gibi eve döndüğümde bu videoyu da yükleyeceğim. Yeni video. Hoşunuza giderse beğenin, yorum yapın, ee, abone olun. Saygılarımla. Yollar akşamüstü böyle. Şu anda yağmur falan yok ama çiseliyor.
Çok az hissediyor. Evet. Şimdilik böyle kapatalım. Ee, evet arkadaşlar, e, son servisimiz e, Gießen Turgut Market'ten sonra e, Gießen Marburg Turgut Market'e geldik.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş, evet.
E, siparişleri yerine ulaştırdık. E, şu anda tezgahımız da yerini aldı. E, toplu sipariş veren arkadaşlar da aldılar gittiler. Biz şimdi e, gereken şey olarak videomuzu çekiyoruz.
Abi de çek.
E, bütün e, Marburg ve çevresindeki eşlere, dostlara, e, YouTube izleyiciler arkadaşlarım, taze baklava yemek istiyorsanız, günlük baklava yemek istiyorsanız buraya Turgut Market'e geleceksiniz, Marburg ve Gießen'e alacaksınız.
Turgut merkezi de çekiyor.
Şikayetinizi yapabilirsiniz. Şikayet bizim boynumuzun borcudur. Daha iyisini yapmaya çalışırız. Biz görevimiz bu. kırk yıldır ben bu işi yapıyorsam gerçekten dürüst olarak, dürüst olduğum için yapıyorum. Bakın böyle güzel şık marketlere, şu, şu görüntüye, zepse bölümüne bakın. Her tarafına bir bakın. Çok güzel bir marketimiz e, burada.
Çok hızlı dönüyorsun.
O yüzden
Çok hızlı dönüyorsun.
gereken neyse biz yapıyoruz. Bizim görevimiz Ali Güloğlu baklavası olarak görevimizi yapmak zorundayız da yapıyoruz da. Mutluyum. Buradan bütün e, YouTube arkadaşlarına, e, izleyicilerime saygı sevgiler diliyorum.
Vallahi nizam ki. Nizam, hakikaten nizam. Çünkü çite içine nizam.
İyi akşamlar diliyorum. Bir dahaki yeni videoda görüşmek üzere.
Her görevli ne girdi.
İyi akşamlar, saygılar, sevgiler arkadaşlar.
Çünkü
Turgut Mart, Marburg.
Ay ben vazgeçtim.
E, evet.
Ben konuşmak istemiyorum ya.
Yok. Gel gel çekiyorum. Ne çekiyor? Dankeschön.
Bitte.
Evet. Bediş Hanım.
Ay ben heyecanlandım bir dur.
Evet arkadaş, burası da bizim e, et bölümümüz. Akşam üzeri aşağı yukarı etler bit, e, bitmiş. Bakın ne kadar canlı etlerimiz görüyorsunuz.
Hier, die und der Maxi, der immer her.
Burası Turgut Mart Marburg.
Du mich mal nicht.
Görüyorsunuz. Canlı canlı etlerimiz.
Abi tezgahlar boşalmıştır tezgahlarda.
Dedi e, tezgahlar akşam üzeri normal e, boşal, boşalmıştır.
Bitmiş, mal bitmiş yani.
Evet. Ne kadar güzel bir şey. Şu etlere bak. Canlı canlı. Görüyorsunuz. Ye beni diyor. Tezgah boşalmış. Buralar tüm doluyor. Günlük ortalama yüz yüz elli kuzu, dört beş tane giden bir yerimiz. Sipariş, dışarıdan siparişler de var.
Bak görüyorsunuz.
Mikail. Mikail. El salla.
Burada resimde nasıl canlıysa
Mach winken.
her tarafta böyle etlerimiz pırıl pırıl. Bak bunlar da tavuk göğüsü, tavuk kanat.
Diese aber ein bisschen größer. Guck mal hier. Diese.
Her şey Schenke.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Akşam üzeri oldu. Daha da müşterilerimiz et, et almaya, marketi e, ziyaret etmeye devam ediyorlar. Arkadaşlar ayrıca burası cum, e, da cuma, cumartesi günlerde e, balık çeşitlerimiz var. Bütün balık çeşitleri taze taze geliyor.
Komm, Interview machen.
Cuma, cumartesi günleri balık balıklarımız satılıyor burada.
Du musst deutsche Übersetzung machen.
Sipariş de veren verebiliyor. Yani cuma, cumartesi günleri. Arkadaşlar
Ich wieder was Chef.
arkadaşlar şu anda da kapatıyoruz. Bütün kasap arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz.
Sen geç geldin Ali abi.
Geç normal, e, geç olduğu için e, tezgahta et de kalmamış ama haftaya güzel videolarla yine paylaşacağız size.
Ya.
Hayırlı akşamlar. Güloğlu Baklavası YouTube kanalına hoş geldiniz. Selamlar, saygılar.
Diyorlar ki yarın sabah gel çek.
Ba- bakın arkadaşlar, burası tüm fulldü balık.
Evet, evet.
Balıklarımız balıklarımız da bitmiş ama ya cuma cumartesi tekrar geliyor.
Bitmiş balıklar da bitmiş. Ama yarın, yarın tekrar geliyor.
Buranın patronu söylüyor. Yarın cuma ve cumartesi tekrar geliyor.
Yarın geliyor tekrar.
Kasaplar burada hazır duruyor. Bu hepsine de teşekkür ediyorum.
El sallayın. Mach winken.
Görüyorsunuz. Ya el sallarsa canlı, canlı değilsiniz ha. Şunlara bak ya. YouTube'da izleyeceğim. Sizi on binler izleyecek. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar. Hakkınızı helal edin.
Instagram namımızı yaz. Instagram namı yaz.
Sen e, konuş, konuşsana.
Ben ne konuşayım Ali abi?
Bakın arkadaşlar. Sosisler hepsi bitmiş akşamüstü. İyi akşamlar, saygılar, sevgiler.
Ich sag ich bei mir.
Arkadaşlar buranın asıl baklava bölümü veya diğer yerlerden sorumlu e, kağıt işlerine bakan bizim küçük Bediş Hanım var. Küçük patron işe. Evet, bizim baklavalardan size bahsetmek istiyor. Buyur Bediş Hanım.
Ee, biz e, biz otuz senedir Ali abiden baklava alıyoruz. Çok, çok memnunuz. Ee, çok kaliteli baklava hep her gün geliyor. Taze taze geliyor. Ee, hatta kaldığında hemen bayatlamıyor. Çünkü o kadar kaliteli ki e, her gün taze bize getiriyor. Kalıyor hatta. Biz de evet çok memnunuz. Evet. Yani o kadar memnunuz ki
Ali abiye
Evet.
otuz senedir e, bize günlük baklava getiriyor.
teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Duyuyorsunuz market sahibinden. E, buranın gerçekten e, bir numaralı e, sahibi olarak e, E, Hamza Bey'in kızı ama e, her şeyi güzel dizayn edebiliyor.
Aynen.
E, bunun sayesinde ortalama e, aylık bir ton, bir buçuk ton mal indiriyoruz. Teşekkür ediyoruz küçük hanım, Bediş Hanım'a.
Rica ederiz. Biz de teşekkür ederiz. Böyle güzel baklava getirdiğin için her gün.
Evet. Tekrar iyi akşamlar diyorum.
Aynen, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Bediş Hanım. Teşekkürler. Evet, yağmurla gittik. Yağmurla geliyoruz. Görüyorsunuz. Son servisimizi yaptık. Ve çıktık yola Marburg'dan. Marburg'dan Gladenbach, Gladenbach'tan sonra yola çıktık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Zor şartlarda da olsa bugün müşterilerimizin siparişlerini yerine ulaştırdık ve yolumuza Köln'e doğru yol almaya başladık. Hava aynen yağmurlu, ince ince devam ediyor. Arkadaşlar çok sağ olun, teşekkür ederim. Ali Güloğlu YouTube baklavasına, Ali Güloğlu baklavası YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz, saygılar. Bir dahaki yeni videomuzda birlikte buluşmak üzere. İyi akşamlar, saygılar, selamlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.